Köpek sahiplerinin yemekten sonra oyun oynaması, koşturması veya yürüyüşe çıkartması tehlikeli olabilir. Özellikle büyük ırk köpeklerde yemekle beraber hava da yutar ve havayla beraber yemek mide hacmini biraz arttırır. Ani hareketler, oyunlar, koşturma hareketleri ve bunlar midede ani dönmelere sebep olur. Mide dönmesi durumunda midedeki gaz içeriği dışarı çıkamaz, ince bağırsaklara geçemez. Belli bir süre sonra midede fermente olan gıdayla beraber hava iyice şişmeye başlar. İç organlara ve diyaframa baskı yaparak nefes alışverişini olumsuz yönde etkiler ve kısa sürede köpeğimizin ölümüne sebep olur. Köpeğimizin beslenmesinden sonra belli bir süre dinlendirilmesi gerekir. Örneğin 1-2 saat kadar, daha sonrasında yürüyüşe veya oyuna çıkarılabilir. Ya da oyun ve yürüyüş, koşturma hareketlerini yemekten önce verilip daha sonrasında yemek verilebilir. Mama kabının yükseltilmesi, labirentli mama kapları kullanılabilir. Yemekle beraber hava yutulmasının önüne geçmiş oluruz ve midenin de gereğinden fazla şişmesinin önüne geçilir. Bu videoyu sen de bir köpek sahibi arkadaşına gönder. O da bilgilensin. Senin de bir sorun varsa yorumlarda buluşalım.